Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. İkinci videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Tahminlerinizi yoruma yazın. Videoyu şu an durdurun. Tamam, tamamdır. Şimdi geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Labubu açıyoruz. Ve arkadaşlar, popüler kültürün kölesi olmak böyle bir şey. Herkes aldı. Ben de alayım dedim. Ve ben de aldım. Şimdi hangisinin çıkmasını istiyorum biliyor musunuz? Şu Luke'un çıkmasını istiyorum. Luke'un çıkmasını istiyorum. Şimdi açalım bence. Şimdi açalım arkadaşlar. Şuradan açma var ama ben kutusunu saklayacağım için şuradan açacağım. Açıyorum. Bakın şuradaki morun çıkmasını istiyorum. Şu. Şimdi önce siz bakın, tamam mı? Önce siz bakın, ben açayım. Önce siz bakın. Hangisi çıktı? Bir dakika. Baktınız mı arkadaşlar? Şimdi ben bakıyorum. Aa, istediğim çıkmadı ama. Bakayım hangisi? Aa, Secret çıktı. Gizemli. Şuradaki bakın. Şuradaki. Oha. Hiç çıkacağından umudum yoktu. O yüzden moru seçmiştim ama. Bakar mısınız? Çok tatlı. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Geldik. İzlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bye bye. Like atın, abone olun.